Camiden çıktıktan sonra doğru kahvehaneye. Rabbim kumar yasak diyor, kumar oynanıyor. Rabbim ailenize küfür etmen diyor, ailenize küfür ediyorsunuz. Rabbim çocuklarını imanla yetiştir diyor, imansız yetiştiriyorsunuz. Rabbim çocuklarımıza hüsnü ahlak ver diyor, ahlaksızlık veriyorsunuz. Her gün 18 saat televizyon harıl harıl meyhanesiyle, genel eviyle, fuhuş eviyle, ahlaksızla, dansözüyle, edepsiziyle, ailesini kıskanmayan edepsizleri evimizin içerisine getirdiler de hiçbirimizin ne elimizle, ne dilimizle, ne de kalbimizle buğz dahi yapmıyor. Bu da imanın en zayıf noktası. Hanginiz biriniz Reis-i Cumhur'a mektup yazdı? Hangi biriniz başvekile mektup yazdı? Hangi biriniz parti başkanlarına mektup yazdı? Hangi biriniz efendim ordu kumandanı, başkomutan olan Genelkurmay Başkanına, ordu komutanlarına, TRT'ye, efendim radyo evine kim bir mektup yazdı? Yazacak bizim durumumuz yok ki. Ey ashabım, siz bir kötülük gördüğünüz zaman gücünüz yeterse elinizle, ona da gücünüz yetmezse dilinizle, ona da gücünüz yetmezse buğz, buğz da imanın en zayıf noktasıdır. İşte imanımız en zayıf noktada.